10 yıldır bu oyunu bekliyorduk.
Butcher'ı kestiğim an hala gözümün önünde.
Dün gibi gözümün önünde.
Favorim Barbar.
Favori karakterim Wizard.
Unique itemlarımı hala saklıyorum.
Monitör başında sabahlamayı çok özledim.
Çok özledim.
Beklediğimiz an geldi.
Diablo 3 nihayet çıkıyor.
Peki.
Bu oyun için nasıl bir bilgisayar gerekiyor?
Evdeki külüstürden daha iyi bir şey gerektiği kesin.
Bir kere işlemcisi çok iyi olacak.
En az 4 çekirdek olmalı.
Son model bir ekran kartı da şart.
Şart. Şart. Büyük ekran monitör.
Rahat bir klavye.
Mouse.
İyi bir ses sistemi.
Bunları saymıyorum bile.
Favori karakterim Witch Doktor. Witch Doctor.